Ailesi, gebelikte fazla kilolar sadece estetik bir kaygı mı? Cevabı çoğu kişinin düşündüğünden çok daha ciddi. Bugün çok önemli bir konuda gebelik ve obezite hakkında sizlerle birlikteyiz. Yanımda bu alanda bilimsel yayınları olan değerli bir hocam var. Doçent Doktor Burcu Timur. Hocam hoş geldiniz öncelikle. Sizi tanıyalım lütfen.
Evet. Merhaba, hoş bulduk hocam. Çok teşekkür ederim. Ben doçent doktor Burcu Timur. Karadeniz'in incisi, çok güzel bir şehir olan Ordu'da kendi kliniğimde hastalarıma hizmet veriyorum. Kliniğimde gebelik takibi ve doğum, jinekolojik hastalıkların tanısı ve tedavisi, infertilite tanı ve tedavisi, genital estetik uygulamalar, vajinismus tedavisi ve genital lazer uygulamaları yapıyorum.
Anne adayları için direkt en çok merak edilen soruyu soralım. Gebelikte obezite neden bu kadar önemli? Sosyal medyada kilolu da olsa sağlıklı hamilelik olur diye bir algı var. Bu doğru mu hocam?
Bu maalesef çok yanıltıcı bir algı. Gençlerin ve gebelik planlayanların bu konuda bilgilenmesi çok çok önemli. Çünkü obezitenin hem anne adayı için hem de bebek için çok ciddi riskleri bulunmakta. Zaten ayrıca obezite özellikle polikistik overli hastalarda gebe kalmayı da zorlaştıran bir faktör. Obezitenin gebelikte ne gibi sakıncaları var? Hem anne için hem bebek için ciddi riskleri bulunmakta. Anne için özellikle işte gebelik şekeri olarak bilinen gestasyonel diyabet ve yüksek tansiyona bağlı erken doğum ve aynı zamanda sezaryen oranlarında artış riski var. Bebek için riskleri nelerdir? Yine düşük, erken doğuma bağlı komplikasyon riskinde artış, nöral tüp defekti gibi doğumsal anomali risklerinde artış, ölü doğum, ani bebek ölümü sendromu gibi risklerde artış mevcut. Ayrıca bu riskler sadece bu 9 aylık dönemde değil, uzun vadeli etkileri de bulunmakta. Hem anne için hem de bebek için. Anne de ileriki yaşlarında yine şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, kalp hastalığı, metabolik sendrom riskinde artış. Yine bebekte de ileriki yaşamında obezite, metabolik sendromlar, metabolik hastalıklar gibi risklerde artış söz konusu.
Hocam bu bilgiler biraz iç karartıcı, itiraf ediyorum. Kiloluysam zaten şansım yok mu diye düşünenler olabiliyor. Onlara ne demek istersiniz?
Kesinlikle öyle değil. Hastalarımızı, gebelik planlayan gençleri kesinlikle korkutmak istemiyoruz. Amacımız korkutmak değil, bilgilendirmek ve güçlendirmek. Gebelik planlayan tüm hastalarımıza öncesinde muhakkak bir kadın doğum uzmanına muayene olmalarını öneriyorum. Ve kadın doğum uzmanıyla birlikte kişisel bir yol haritası belirlemelerini öneriyorum. Bu haritada Kişisel olarak tetkiklerinin, tahlillerinin değerlendirilmesi, egzersiz ve beslenme programının oluşturulması ve kilo kontrolüyle birlikte sağlıklı, ideal bir kiloda gebeliğin elde edilmesi, gebeliğin sağlıklı olarak devam etmesinde çok çok önemli.
Hocam yani özetle farkındalık ve profesyonel destek en büyük anahtar. Bu videoyu, bu konuyu merak eden tüm arkadaşlarımızla lütfen paylaşın. Son olarak eklemek istediğiniz cümle var mı hocam?
Unutmayın, yapabileceğiniz en güzel şey kendiniz ve bebeğiniz için bilinçli adımlar atmak. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Ben öncelikle Erhan Hocama bu değerli bilgilendirme görüşmeleri için çok çok teşekkür ediyorum. Bu bir tıbbi danışmanlık videosu değildir. Muhakkak hekiminize başvurunuz. Sevgiyle kalın. Çok teşekkür ederim.
Harikasınız hocam.
Oldu.